Bir görsen sersefil halimi, her yerde hüzün var, hayalin yetmiyor, bu başka, bu başka, iyi hava söz yetmiyor, bu dünyayı verseler bir çift göz etmiyor. İstedi ben yaptım, hırslı gözler düşmanım ister öleyim ben, zengin dertlerim onu bitiren, bıçak üstünde bir yolu para getiren, ben savaş, ben aksi, yanıma gelen çevir bir taksi, iki baş boğaziçi öldür ve plaket, törenden önce çekmiş şeref, şerefte aroma roma ve arena, içer sera sera, bana yırtıcı denir sana pek, ilkel tam tam tek, mesele sıfırdan yüze, hayata acımasız kalamam geri, dünya boş içi kanayan küre, bok gibi sana, boynumda beş zincir var, beşi de büyüdüm demenin bir yolu, Fetmani çantada para var kilolu, seninki sadece kulaklığıma pilolu, boynumda beş zincir var, beşi de büyüdüm demenin bir yolu, Fetmani çantada para var kilolu, seninki sadece kulak.
Yozgat, Yozgat, Yozgat.
E E abi.
Annen yani. <laughs>
Annen yani. Annesi şu an ne alaka? Çok çirkinim şu an.
Gerçekten annem ne alaka yani?
Beni çek.
Canım annem yani.
Ben altı sene orada yaşamışım. Bok yoktu yani.
Aa, video attın.
Bir yaşanıyor yani.
Tam ben yaşanmadı demedim.
Lan video attın, video.
Ben izledim.
Ama yani Yozgat'ta da cin olmadı.
Gece izledim. Ve aşırı güzeldi.
Çok biz varız, aşırı iyi.
Bu arada sabah tekrar Aşık dört yiyorum.
Evet arkadaşlar, e, Aşık dört o hareketle.
Merhabalar.
<laughs> e, evet. Umut Ayvaz. E, bu ne lan? Umut bu ne? Çizgi.
Yeter abi. Umut'u denge. Aşık.
E, evet arkadaşlar, ben de Aşık bir yiyorum. E, Elif Telli Yozgat bayisi olarak e, ne yediğini bize söyler misin lütfen?
Aşık bir mi yiyorsun? Makarnalı mı aldın? Yozgat tekel bayi. Yozgat tel bayi.
Yozgat Telli bir.
Elif birazdan kamerayı sallayacak.
Buraya bak.
Evet evet tamam. Özge Konya demeye başlayalım. Elif.
Bu arada dalga geçip duruyorsunuz.
Tamam.
Ben ileride Yozgatlı olabilirim.
Tamam, özür dilerim. Tamam abi, ne güzel. Dalga geçmiyoruz.
Yani bu böyle dalga geçecek bir şey değil.
Tamam, Aşık kaç yediğini söyle. Bebek bekliyor.
Orada da dünyanın insanı yaşıyor.
Bebek bekliyor.
Ya bebeği de şimdi.
Bekliyor. Abi hadi kaç yedin?
<laughs> beş abi beş.
Beş beş yiyormuş arkadaşlar.
Abi beş, beş hangisi? Beş patatessiz olan.
Ben de bunu böyle koyarım.
Tekrar söylüyorum. Video çekemediğim için.
Saçmalama, keşfet olmuyor mu?
Konyalı birisi varken kimse Yozgat'a laf edemez.
Kanka ya. Bir yerde. Şey söyleyeceğim. Atatürk Konyalıymış bu arada.
Abi bu bilgiyi nereden buldun?
Urfa'da bir medeniyetler eşiği o zaman yani.
<laughs>
Urfa'da, Urfa'da medeniyetlerin eşiği o zaman.
Dedi ki benim atalarım Konyalı.
Ben ben hiçbir şey demiyorum.
Bir şey söyleyeyim. Konya'ya neden laf, laf atılıyor şu an hala?
Kanka Konya'ya laf atılmama ihtimali var mı?
Konya'ya laf atılmasa bile Konya zaten.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Teşekkürler.
Konya'ya laf atılmama gibi bir senaryo yok.
Konya sadece en olarak büyük.
Konya sadece dursa mesela şey gibi.
Bizim de kalbimiz büyük abi.
Konya.
İnternet açsana.
Gezmiyorum.
Ya yağmur gibi kızım beni tek halime.
Mur gibi kısmet yapsın kızım beni. Burada orada olmaz dedik. Gelir o ya. Scooter'la takip eder bizi.
Armağan.
Hayır ya, o gelir gelir.
Yok yok, bizi beklemiyordur.
Gelir o.
Arar ya.
Ya abi onun her yolda bizi bulma gibi bir özelliği var.
Telefon var.
<laughs> Bu arada arkadaşlar ben Bilge. Bugün sizinle birlikte, e, bugün ayın kaçı? on üç Aralık'tayız ve bugün Antep'ten misafirimiz geldi. Konuş. Ne kadar flört sanıyorsunuz. Zeynep'i de tanırsınız.
Özlem hocam, doğum gününüz kutlu olsun. Ee, sizi çok <laughs> seviyoruz. Özlem Hoca'ya da abone olun.
Bye. Evet arkadaşlar, şu anlık kesit böyleydi. Bay bay. İnanamayacaksınız ki Sıla'nın fal bakabildiğini öğrendik. Git. Hoppala. Oha, bayağı bir şey.
Evet arkadaşlar, bugün ben güzel olduğum için e, vlogu ben çekmeye karar aldım. Evet, bunlar çirkin. Bunlar çirkin.
Ne?
Ben bana bana da daral geldi.
Bana geldiler.
Evet. Bana da geldi.
Bana geldiler.
Sen ibisin.
Kendimi kendimi aşırı böyle alıngan, huysuz, böyle
Evet, Ali Efe yok. Ali Efe yok, çok sıkıldık.
Abo.
bütün kötü özellik.
Bize.
Senin ibişin yok. Şey gibi.
Bir şey veririz.
Aynen şey gibi mesela.
Ve kolyeme bakın ne yazıyor.
Kalçası.
Beni görüntülü aradı biliyor musun?
Beni de aramış bu arada.
Nasıl yani?
Kim?
<laughs> Sen sana özel mi sandın?
Bir iş işte. Ben bana özel sandım.
Ben ve manzara göstermek için aramış.
Şu an şu an şu an çok üzüldüm.
Ya ve ben o sırada telefona bakmadım.
Ne bu vlog mu çekiyoruz?
Kanka öyle yapacağım ama. Evet.
Evet.
Ağzıma
Öyle yapacağım.
Evet.
Hadi kafaya gel.
sokulur böyle kalır.
Gruba
Ben açmadım.
Ama şey bak, ben burada bakacak biliyorum. Onlar şey
Gelme, git, gelme.
Şoka gitti.
Bu kadardı.
Unutmadım.
Neyse ya. Abi gerçekten.
Unutmadım. Unutamam. Kara sevdam. Merak etme. Gel karşıya.
T C. T C. T C. T C. T C. T C'ler like oldu. Teşekkürler. Kimse de yok yani T C'ler.
Yaşamaksa yaşadım.
Sadece ben varım.
Ve biz tamam bir, birkaç hafta bırakıyoruz çünkü abi.
Çünkü şu anda video çekmek istiyorum.
Yani unutuyoruz ve çekmiyoruz. Aklımızdayken bir sürü çekiyoruz. Ben az kahvemi yudumlayayım da.
Evet arkadaşlar, bugün buradayız.
Ay çok acıymış lo. Hemen içemedim. Evet, siz niye hiçbir şey almadınız?
Nereden? Ben cüzdanımı bile getirmedim bir şey yiyip içmeyeceğim diye.
Yo ben iyiyim bu arada. <laughs> Ama iyiyim kanka. Yok yok iyiyim ben.
Evet, Özge'nin, ay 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 Bilge'nin lokumunu ben yiyeceğim. Tadım testi. Sanki hiç yememişim. Saç. Saçlarımın hepsini yedim.
Ben tadımımı yapıyorum bugün ve mutluyum. Bunu tattığım saçım başım o kadar dağınık ki şu an anlatamam ya. Neyse. Rüzgar güzele vuruyormuş falan filan.
Güzel.
Ya.
Ya ama zaten bizimkilere tek seferlik olduğu için.
Eskimo konsepti.
Güler misin ya?
Sileyim mi, emin misin? Tamam gel güzelini çekeyim gel. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Bilge.
Özge.
Bugün sizinle birlikte Burger King'e geldik. Normalde vloglarda hiç Burger King'e gelmeyiz.
Evet, ay hep ulaştı oluruz genelde.
Ay, bir şey söyleyeceğim. Bu ay hiç Ulaş'a gitmedik.
Bu ay hiç ulaşa gitmedim.
Aralık bitti çünkü soğuk oldu kanka.
Kanka evet. Gidelim o zaman yerine.
yedi yüz elli üç benim ya, nasıl tanıtacaksın neyse.
İmkansız.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Biz ikimiz mesela.
Ben Bilge. Bugün sizinle birlikte. Ee, neyse şu an utandım. <laughs> Şarkı söyleyelim. Bugünün şarkısını biliyor musunuz?
Biz ikimiz mesela.
Özledim doğrudur ağladığımda, herkes bilsin ziyanı yok.
Ağladığımda. Kanka bunlar gerçekten niye yok ben anlamadım.
Gelirler.
Ay.
Bir sen bil. Ararsam, kanka hareketimi çek. Ararsam gelme.
Bu arada bu hiçbir şeye yani <laughs> hiçbir şey açıklamıyor belki.
Ay ay.
Çok saçma. Altında bir Mercedes Benz.
Altımda bir Mercedes Benz. iPhone on altı zoom gücü.
Wow. Wow.
Lay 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 lay. Bir gün gelip karşıma çıksam elleri tutup. Mesela o kadar uzaklaş ki ararsam.
Ya.
Ne var? Güzel sese girdim. Arkadaşlar çok kötü bir şey geldi başımıza. Ben şimdi şey alacaktım.
Ay çok kötü.
Peçete alacaktım ki peçete yetmiş lira ve üzerine elli liraya düşüyormuş.
Öleceğiz resmen kötülükten.
Ya bu ne kadar saçma bir kampanya. Ve düştü düşmedi yani. Bana da kadın zaten satmak istemiyordu bu arada bence.
Yaptı.
Yani mıymıntının tekiydi.
Evet abi ya.
Neyse biraz da sen çek.
Çek.
Bir şey söyleyeceğim.
Demek istediğini çek.
Bugün önün, bugüne puanımı söyleyebilir miyim? Benim bugüne puanım bir kanka. O da hayatta olduğum için.
Bir de değil. O da güzel. Yani.
<laughs> Hadi iki olsun. Bir yaşıyorum, iki de güzelim bugün. Güzelliğim beş par etmez.
Bu benlik sevda olmazsa.
Yar bakmazsa.
Olmazsa. Aşk olması gerekiyor.
Kanka kitap almayacak mıyız?
Güzelliğim beş par etmez. Ben maratondan almayacağım tabii ki de ya.
Nereden alacaksın?
Al.
Hı?
Gidiyorum ben. İşte, işiniz.
Kalça yalan söylemez. Sen bunu biliyorsun. Ben bilmiyorum. It's like this. My Spanish. Si, si. Shakira, Shakira. When you talk like that. Perfecto. E bugün de geçebilir miyiz? Sevmedi bizi gitti. Direnmiştik. Geliyor. Özlediğim doğrudur ağladığımda. Herkes bilsin ziyanı yok bir sen bilme. İmkansızlar var işte biz ikimiz mesela. Ararsam gelme. Derim böyle baktığın için. Teşekkürler aslında kaldığın için. Karanlıktan korkmuyorum eskisi gibi. Senin yanın hep aydınlık beyaz benim için. Teşekkür ederim böyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için. Karanlıktan korkmuyorum eskisi gibi. Senin yanın en aydınlık beyaz benim için. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bilge. Tanıt kendini.
Ben öyle yapıyorum.
Burada Elif telefonla konuşuyor. <laughs> Ee, Özge de scooterla gidiyor ama Özge'yi göremiyorsunuz arkadaşlar şu anda. Her neyse.
Joy değil ya.
Bu bir Kinder Joy değil ya.
Aa, bu arada Göksel Tantuni'nin oradaki şoka gidebiliriz.
Göksel Tantun'un şoku.
Keyfi Asya'nın oraya doğru giderken.
Ha, okey.
Biz seninle bir kere gitmiştik. Ve Bilge'nin o gün parası yoktu.
Sen salak mısın?
Ve biz ona hüptirik almıştık.
Ve abi ne diye ağladığını açıklamak ister misin orada?
Ben genelde ne diye ağlarım Özge?
Ne diye ağlıyoruz? Allah bilir.
Buraları kesmek zorunda kalıyorum.
Kesme.
Ya da farklı bir ses montajı ekle.
Ya da böyle vapur sesi yapıyorlar.
Aynen.
<laughs> İyiyim. Kırsınlar.
Abi ben asla seni çekmiyorum abi bu arada.
Bip. Bip.
Ağladığımda herkes bilsin ziyanı unuttu beni ya.
Ya sikeceğim şimdi ya. Ay bunu da sansürle ya.
Of ya.
Bıktım ya. Dayanamıyorum artık. Küfür etmek istiyorum. <laughs>
Abi gibi.
Amına koyayım şu.
İyice salaksın.
Abi bütün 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 yani siyah saçlıların hepsini.
Daha tanımıyor bile abi. Salak. Sana yemin ederim geçen bir Suriyeli'yi benzetti.
Falan yaptı. <laughs> Tamam pardon.
Kim mi? Okey. Oynuyor.
Oynayabiliyorsun al.
Ama alttan çekiyorsun. Oo, ben oynarım. Açtılar kanka, benim düğmeme bastılar şu an. Tam olarak düğmeme bastılar. Hadi ben.
Kendim çek. Soyunacağım, yemin ederim soyunacağım. Hayır kendim.
Çözdük, çözdük, çözdük.
Bunu yapamayız.
Aa.
Aa biraz da sen çek ya.
Aa. Hadi ben.
Kendim Video çektiğimin farkındasın.
Ha, görmedim. Neyse ya.
Bunu da vlog.
Kısmet abi. Herkes yeni yıla. Yeni yılda sana. Ben atayım.
Senin atman daha var.
Ben atayım.
Yakalandın Nida.
Arkadaşlar evet. Evet. Arkadaşlar yeni yıl herkes. Arkadaşlar, arkadaşlar iki bin yirmi altı hepinize mutluluk, neşe, ümit ve üniversite getirsin.
İnşallah. Amin.
Amin.
Evet. Hepinizi çok seviyoruz.
Aldık, kabul ettik.
Ee, bize olan desteklerinizi istiyoruz.
Bütün takipçilerimizi çok seviyoruz, çok öpüyoruz.
Çok seviyoruz. Çok yapıyoruz. Evet. Yeni yılınız kutlu olsun. Mutlu yıllar diliyoruz.
Bizli yıllar.
Evet. Takipte kalın. Mavişim mavilendim.
Kalbime gömerim o zaman. Unutup da silerim o zaman. Sinirlerim çok iyi lan. Kanka ya keşke gitseydik. Evet arkadaşlar yorgunuz, terliyiz ve muhtemelen çok e, hamlamış bile olabilirim çünkü hala oyun oynamıyorum. Ne oluyor şu an, paradoksa girdik. Paradoksa. Kanka Nida'nın bizden gizli YouTube kanalı varmış. Ne?
O ne? Yok şu an kekliyorum sizi.
Ha. Arkadaşlar yılın son e, arabası, yılın son araba videosu.
Araba.
Şarkımız neydi? Köle. Seni de bırakırlar. Az zaman var ya. O manada düşündüm. Seni bırakırlar diye düşündüm. Ben seni bekliyorum zaten. Ama yemin ederim.
Kimse sözlerimle. Yılın son araba videosu. Özge neler hissediyorsun? Amin, amin. Hep beraber. Amin cümlemize.
Beraber aynı üniversiteye gidersiniz inşallah.
Amin.
Ne sevinirim ben ya.
Niye? Şey iç sıkıntı. Kanka işte gelmeden geleceği öğrenmişsin. Cidden bu arada. Her şeye rağmen içim çok rahat yani. Oo, kuşum. Bir daha ağlarsa ben başka bekleyeceğim. Ben de iyi hissediyorum sana. Özge'nin gözleri. Saçını açamazsın. Açasın Özge saçını kestirdi. O. Özge'nin saçını yorumlara puanlayın on üzerinden. Ben on bir veriyorum. Gel. Kimse kalmaz sözlerimle. Tarihi belirtin. Tarih.
Biraz Dur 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 dur.
Zera.
Ahmet bir şey vereyim sana.
Dur. Allah. <laughs> Abi yılbaşı ağacı.
Yılbaşı ağacı. Hediyeleri bunun dibine koy.
<laughs> Evet arkadaşlar. Beni çek.
Ben Falan takıyorsun.
Elif'i çek. Elif muhteşem.
Şey, gerekli tenimiz.
Beni.
İlginç şey.
Ha?
Tutamayacağım.
Bu hediyeme bakın. Arkadaşlar. Işığı kapatıp açabilir miyim bir saniyede? Bir saniye.
Oğlum sana kim aldı?
Abi oha bu ne? Çok iyi.
Abi şaka mısın? Çok iyi.
Teşekkür ederim Umut Ayvaz.
Bu ne?
Abi bayağı güzel.
Çok beğendim.
Ya.
Ayrıca geyik. Geyik.
Çok iyi. Abi hadi fotoğraf boş verin.
Evet.
Şeyi gördüm de bunu ilk defa gördüm ama.
iki bin yirmi beş dileklerinizi söyle. iki bin yirmi altı
Oha
Aa evet.
dilekleriniz.
çok iyi.
iki bin, benim iki bin yirmi altıdan dileğim, e, benim iki bin yirmi altıdan
Güzel. Ben tamam.
Ya bilmiyorsun diyor bana.
dileğim üniversiteyi kazanmak, e, aşk ve sağlıklı, huzurlu, mutlu şekilde hayatıma devam edebilmek.
Tamam, kısa kesiyoruz lütfen.
Tamam. Benim de Ankara'da üniversite okumak.
Ankara. Evet, <laughs> bunu ekledim.
Ahmet.
Başarı, huzur, sağlık.
<laughs>
ODTÜ makine. ODTÜ makine.
beş bin.
Bak bölüm belirt, bölüm belirt bari.
Bölüm tıp işte. İstanbul'da tıp.
Tamam onlar nereden biliyor?
Allah'tan istiyordum.
Tıp aynen.
Bu arada ben Ankara'da ODTÜ.
Ben Ankara'da tıp istiyorum.
Beni de alır mısın?
Olursa Özgem'le İzmir'imde olur.
Ee, evet ben de tıp istiyorum. Sağlık, mutluluk, huzur, para. Bu kadar.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar.
Fotoğraf çektirelim.
Fotoğraf dur. Videoyu durdur Özge.
Evet abi. Dur birinden
Şunu.
Ben nasıl durdurayım ya?
rica edelim.
Evet arkadaşlar, yorgunuz, terliyiz ve muhtemelen çok e, hamlamış bile olabilirim çünkü aylardır oyun oynamıyorum. E, ne oluyor şu an, paradoksa girdik. Paradoksa. Kanka Nida'nın bizden gizli YouTube kanalı var.
Var bu arada gerçekten. Oha. Ne? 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 Yok şu an kekliyorum sizi.
Ha.
Oha. Ya.
Heyecanlandım. Bunlar gerçekten bize normal şeyler.
Ya siz nasıl yapabilirsiniz? Bilmem.
Normal çekebilirim. Ama değil.
Oo, üniversite hayatı. Aynen.